Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler herkese. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bakın bugün kalanşolarla birlikteyiz şöyle. Ve harika çiçek açmaya başladı bakın tomurcukları. Şimdi biz bunu ne yapacağız bugün? Bugün bunların daha güzel coşması için bunlara kür vereceğiz arkadaşlar ki bakın bu vereceğimiz kür nedir? Bakın böyle bunu vereceğiz. Bunu nasıl vereceğiz? Biraz sonra sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Evet, bakın kalanşolarım gayet güzel oldu ve şahane görünüyor. Evet, böyle çiçeklerimiz muhteşem ve harika. Bakın böyle. Bunda da, bunda da bakın dallanmalar böyle başladı ve harika, çok güzel. Evet, bu da büyümeye başladı arkadaşlar. Hem de bakın çiçek açmaya da başlamış tekrar. Evet, tomurcuklar da tekrar çıkmaya başlamış. Şimdi ben öncelikle ne yapacağım? Öncelikle şey yapacağım böyle bakın toprağımız gayet kurumuş. Böyle kupkuru. Ben bunu önceden sulamadım. Şimdi sizlerin önünüzde böyle önce sulama yapayım. Daha sonra kürümü hazırlayayım. Ve ondan sonra nasıl vereceğiz onu da şöyle sizlere güzelce bir anlatım yapayım. Evet, şimdi ön, şöyle bakın. Şöyle kenardan toprağımızı ıslatalım arkadaşlar ki kuru olmasın. Çünkü bunu biraz sonra toprakla işimiz olacak. Ve bu şekilde böyle toprağımızı ıslatalım. Ve yumuşasın biraz. Evet, çünkü kürümüzü uygularken toprağın biraz nemli olması lazım. Evet, bu şekilde. Şöyle kenarlardan verelim suyumuzu bir şekilde. Evet, böyle bunu verdik şimdi. Evet. Bakın kalanşolar herkesin sevdiği çok güzel çiçeklerden birisi. Evet, böyle şimdi vereceğimiz kür ne için faydalı arkadaşlar? Şimdi daha güzel bunların böyle dallarının daha güzel uzun böyle boylu boylu olması ve yapraklarımızın daha güzel parlak bir şekilde olabilmesi için ve daha şahane ve güzel çiçek açabilmesi için bu kürü uygulayacağız. Ee, ve şahane bir görüntü e, oluşması için de bu vitamine gerçekten ihtiyacı var kalanşolarımızın. Ve muhteşem bakın böyle. Şimdi şunun alt yapraklarını biraz alalım arkadaşlar. Çünkü bunun alt yaprakları toprağı biraz kapattığı için toprakta biraz ulaşmamız zor olur. Evet, şöyle alalım, hiçbir sıkıntı olmaz bundan. Evet. Tamam, yeterlidir.
Bunları da dikebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kalanşo gerçekten çiçekten böyle yapraktan da şey yapabiliyor, böyle çoğalabiliyor ve harika bir şekilde buradan bunların ucundan da bu şekilde şuralardan yavru verebiliyor ve o şekilde de çoğaltımını yapabiliyorsunuz. Ayrıca daldan üretim de oluyor ve şahane güzel bir şekilde çoğalan bir çiçeğimiz bu. Şimdi gelelim kürümüze arkadaşlar. Evet, şimdi kürümüzde ne var? Bakın böyle yumurta bu benim. Aslında bakın kolide kırılmış ve bunu kullanmayacağım. Normalde aslında çöpe atmam lazım ve ben bunu çiçeklerime kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bozulmuş bir yumurta. Hiçbir sıkıntı değil yani. Taze olmasına gerek yok. Bu şekilde böyle bunu güzelce bir çırpalım. Şu şekilde. Bakın buradan da bir tane şey geldi. Evet, bunu güzelce şöyle bir çırpalım. Yumurtanın içinde gerçekten bitkilerimize çok faydalı özel vitaminler var. Ondan dolayı da bu kürü vermemiz gerekiyor arkadaşlar ki ileride benim çiçeklerimi siz göreceksiniz. Daha bunlar coşacaktır. Aslında ben şimdiye kadar normalde çok budama yaptığım için biraz şey oldu. Ee, normalde artık budamayı bırakacağım. Çünkü neden? Çiçeklerimin daha görkemli ve güzel olduğunu sizlere göstermek için. Evet, şu şekilde bakın. Şöyle toprağımızı açalım. Bu şekilde açalım toprağımızı. Ve şurada bir tane kötü olmuş yaprak var. Şöyle açtık. Ve bu şekilde şimdi bakın bu çırptığımız, bunu iyice çırpın ki akı da içine karışsın. Hatta bende bir de fazla ak vardı, onu da katayım. Evet, bakın bir tane daha vardı böyle akın. Dün sarısını kullanmıştım çöreğin üstüne. Beyazı duruyordu. Bir tane bir şey yani beyazını da kattım. Normalde tek yumurta yeterli aslında. Ben sırf sayı olmasın, boşa gitmesin diye bu şekilde bunun içine onu da koymak zorunda kaldım. Evet. Bu şekilde iyice çırpınca beyazının da ezilmesi lazım ki böyle karışması lazım. Ve güzelce bu şekilde şöyle bakın. Şu şekilde alalım. Şöyle bakın o eştiğimiz çukurun içine şu şekilde şöyle, yani aşağı, aşağı yukarı bir kaşık yeterli. Şöyle üstünü geri kapatalım güzelce. İçinde kalsın. Evet.
Bu şekilde. Tekrar. Şimdi yüzünde neden kalmaması lazım arkadaşlar? O da şey için, böyle böcek yapmaması için, küflenmemesi için toprağımızın içine güzelce karıştırırsak hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Evet, buradan da açtığımız çukura şöyle bu karışımdan şöyle bir şekilde, biraz zor geliyor ama yapacak bir şey yok. Şu şekilde bir kaşık olacak şekilde işte bakın böyle bu şekilde. Bu yeterli. Hatta yumurta kabuğunuzu, şimdi ben aslında bunu iyice çekip koymak gerekiyor ama bu şekilde bundan da atalım böyle ikisi birlikte de. Aslında bunu çekmek gerekiyor da bu sefer de makineler bozuluyor arkadaşlar. Ezebildiğiniz şekilde ne kadar ince ezerseniz yumurta kabuğunuzu o kadar iyi olacaktır. Yani makinelerinizi de bozmayın. Yumurta kabuğu çekeceğim diye, çünkü dünya bir para olmuş onlarda. Sizlere de zararı olmasın. Evet. Şunu da açalım şöyle. Evet, güzelce açalım arasını böyle toprağımızı iyice çukurlaştıralım. İki taraftan. İki taraftan vermemiz lazım arkadaşlar. Şöyle. Aslında bir tarafta yeterli ama ben iki taraftan vereceğim ki iki taraftan daha çabuk kolayca alsın. Bu şekilde, evet. Şimdi bunu bu tarafa koyalım. Şimdi buraya şöyle. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu çöpe atana kadar çiçeklerimize verelim. Bozulmuş yumurta şey değildir öyle. Bitkilerimiz için fark etmiyor yani. Evet, böyle bu şekilde kapatalım. Ve buraya da aynı şekilde. Bu çok güzel bir gübre çiçeklerimiz için. Özellikle yumurta gübresi harika oluyor. Bitkilerimizi daha güzel geliştiriyor, besliyor, büyümesini sağlıyor. Kalsiyum desteği oluyor kabuğunu da birlikte koyduğunuz zaman. Şu şekilde yine alalım kabuktan. Şöyle bu şekilde iyice ezelim. Buraya atalım. Zaten toprağımızda da vardı daha öncesinde yumurta kabuğu. Böyle içine katalım. Bunu da kapatalım. Böyle toprağın içinde yok olsun bunlar. Ve çiçeğimize faydası olsun. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu yaprağa da bakın. Bunu da buraya koyalım şöyle. Bakalım çimlenecek mi, burada şey olacak mı? Evet, şöyle bu şekilde.
Evet. Çünkü bunun olduğu için şey olmasın böyle. Evet, bu şekilde toprağımıza yatırdık. Bakalım yavru verecek mi? Yapraklarda bir deneyelim. Çünkü yani şey yapıp da böyle yapraktan da çıkan, çıktığını söylüyor arkadaşlar. Normalde veriyor aslında, evet. Ben de gördüm çünkü. Evet, bu şekilde. Şimdi şunlara da yapacağız aynısını. Şimdi ben sizlere bir hem verirken hem de böyle şeyi, e, gübremizi verirken hem de anlatayım arkadaşlar. Gübremizi böyle devam edelim vermeye. Gerçekten böyle doğal vitaminler, şeyler daha güzel oluyor arkadaşlar. Doğal vitaminlerden asla vazgeçmeyelim lütfen. Ve muhteşem oluyor zaten ki bitkilerimizi en güzel şekilde besliyor. Yani kimyasallardansa ben her zaman için doğal böyle vitaminlerden yanayım. Çünkü bunlar bizlere ne kadar faydalıysa bitkilerimize de o kadar faydalı oluyor. Evet, böyle. Şimdi gelişimi açı, açısından gerçekten çok faydalı. Aa, bu çiçeklerimiz harika böyle. Bunlarla güzel beslenmiş oluyor. Bir de dal boyları harika oluyor arkadaşlar. Böyle. Evet, şuradan açmıştım galiba. Yani şimdi dal boyları da uzamış oluyor. Kendisi daha görkemli oluyor. Ve şahane bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bakın bu yumurta kabuğundan da biraz verelim, ekleyelim. Bunu iyice ezmek gerekiyor aslında da işte ben böyle tek elle yapınca biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kaşığa yakın, yani ben tam alamadığım için böyle tek elle bir kaşık dolu dolu iki taraftan verelim ve bitkimiz güzel olsun. Şimdi normalde bu yumurtayı bütün olarak da şey yapabilirsiniz böyle. Mesela e, kolyenin içinden delik çıktı. E, çiçeğinizi fidelerken dibine bütünüyle öyle atabilirsiniz. Ve o şekilde çiçeğinizin fidesini yapabilirsiniz. Ve o şekilde de harika bir gübre olmuş oluyor. Çünkü yumurta ne kadar çürü, çürüse o kadar faydalı bitkilerimiz için, evet o, o kadar yani şey oluyor. E, vitaminleri açığa çıkıyor bitkiler için. Bu şekilde kenarlarına da dökülüyor ama silelim neyse. Bir şey olmaz.
Bu şekilde gübremizi verdik arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz da kabuktan koyalım. Durun bir dakika. Evet. Böyle güzelce beslensin güzelliklerimiz. Evet, şimdi böyle oldu arkadaşlar. Muhteşem. Evet, şimdi buralarda tekrar silmek gerekiyor. Neyse olsun bakalım. Sevince her şey oluyor. Şimdi bunlara biraz daha biraz daha su verelim hafiften. O kadar. Evet. Kalanşolarımız bu şekil arkadaşlar ve muhteşem oluyor. Ve şahane bir şekilde büyümelerine inşallah bu gübreyle devam edecektir ve muhteşem olacaktır. Ve çiçeklerimizi de açmaya devam edecektir. Şimdi çiçeklerimizi ilk başta az sulamıştık. Biraz daha su verelim. O yeterli arkadaşlar. Ve daha sonra tabii ki ihtiyacı oldukça verelim. Çok su vermeyelim şimdi ki en azından gübreyle de biraz faydalansın. E, toprağımızı sadece ıslatacak kadar olsun yeterli. Yani saksımızın içindeki bütün toprağı ıslatacak kadar olsun yeterli su. Evet, bu şekilde. Böyle güzelliklerimiz, çiçekleri de şahane, muhteşem görünüyor. Ve şöyle bakın, güzel çiçeklerini de bu da açmaya devam ediyor. Ve bu da geçen arkadaşım birisi buna mısır patlağı demişti. Evet, renkli mısır patlağı gibi duruyor. Ee, evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bildirim zilini açarsanız gelecek yeni güzel videolardan haberdar olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.